Bir cehennem vardır. Allah hepimizi orada korusun. Buna inanmak, yani kötüler cehenneme, Kur'an'ın buyurduğu gibi iyiler cennete gidecektir. Bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin son peygamber olarak, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olarak Adem'le başlayan nübüvvet silsilesinin, Risalet silsilesinin son ve fakat en büyük, en mükemmel halkası olduğuna inanmak. Dolayısıyla onun risaletinin getirdiği o hayat programı Kur'an, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilahi kitap olduğuna risalet çerçevesinde inanmak ve şükür ki o konuda Müslümanlar arasında ihtilaf yoktur. Şu anda Müslümanların elinde bulunan Kur'an ihtilafsız, fazla değil, eksik değil, Resulullah'a inen kitap budur. Buna inanmak, şükür ki bu konuda da metninde Müslümanların ittifakı vardır. Bunlar müşterek görüşlerimiz ve e, hiçbir farklılığın, hiçbir ihtilafın bu büyüklükteki müştereyi e, gölgeleyemeyeceğini düşünüyoruz. Yani tevhiddeki birlik, beraberlik, müşterek inanç, nübüvvet ve maattaki inanç ki dinin esası bunlardır. O büyüklüğü diğer ihtilaflar gölgeleyemez. E, gölgeliyorsa bizde zihni, zihniyetimizde bir sorun var demektir. Yani tevhidde birleşmişiz, nübüvvette, maatta. Diğerleri dediğim gibi farklı algılama, istinbat ve farklı yorumlama. Ee, kimse de ben yorumlarım en doğrusudur ve din budur, bunun dışında kalan din değildir diyemez. Bunu demek demin dediğim gibi işte tehlike orada başlıyor. Benim yaptığım en doğrusudur, diğerleri yanlıştır. Sen yaptığını doğru olduğuna inanarak yapıyorsun, onda mesele yok. Fakat başkaları dinin dışındadır dediğinde sorun işte oradadır. O da öyle yorumluyor. Ben böyle olduğunu düşünüyorum, böyle olmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Öteki kardeşim de öyle yorumlamıştır Kur'an'ı veya Resulullah'ın hayatını, hadisini, sünnetini. O da öyle yaşıyor. Allah ikisini de kabul etsin. Ne o batildir ne de o batildir. Ama herkes kendi yaptığının hak ve doğru olduğuna inanmak zorunda. Eğer doğru değilse niye yapıyorsun? O zaman seninki batil olur.
Buna inan, ancak benden başkaları İslam'ın dışındadır dediğin an orada bağnazlık başlıyor. Orada bilerek, ki onun adı ihanet olur, Müslümanların birliğine kastetmek olur ya da bilmeyerek, farkına varmadan emperyalizmin ve siyonizmin ekmeğine yağ sürmüş olursun, İslam'a zarar vurmuş olursun. Her Müslümanın yaşadığı ve düşündüğü, dediğim bu üç esasa inandığı sürece onun hakkı, yani içtihat her Müslümanın hakkı ve müçtehitlerden, Müslüman müçtehitlerden herhangisine, herhangi birisine uymak da gene Müslümanların tercih hakkıdır. Sen A müçtehide, ben B, diğeri C müçtehide e, bağlanabilir. Bu bizim sorunumuz değil, sorun değil bu. Böyle olması bize zarar vermez. Ama e, itikadi dediğimiz şeylerde fark, gözle çarpan farklar kaza kader konusudur mesela. Bize göre kainattaki her şey e, bir kader üzere yaratılmıştır. Yani ölçülü yaratılmıştır. Her bakımdan ölçülüdür. E, başı bellidir, sonu bellidir. E, ölçüleri bellidir. Yani Halik Rabbül Alemin bunların her birerini kendi takdir etmiş, neye, ne tak, nasıl takdir buyurmuşsa öyle olmuştur. Hareketlerine gelince yine kainattaki her şeyin hareketini Cenab-ı Rabbül Alemin takdir etmiştir. Onda da sorun yok. Yani e, o amentüde ehl-i sünnet kardeşlerimizin saydıkları şeyin hiçbirisinde sorunumuz yok. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, resullerine inanmakta, ahiret gününe inanmakta bir ihtilafımız yok. Kadere inanmakta da ihtilafımız yok. Ancak işte orada belirgin ortaya çıkan şey ki kelam kitaplarının da genelde ilk maddesi olmuştur. Hayrihi ve şerrihi minallah Teala ya gelince kaderi yorumlarken kaderin hayrı da şerri de Allah Teala'dandır denildiği zaman e, Kur'an'da böyle bir şey yok kesin. Hak hayrihi ve şerrihi minallah Teala diye. E, olmayınca da sahih sünnette de e, ben ehli sünnet ulemasından da dinlediğim kadarı yoktur. Fakat birileri demiştir, o bir itikat müçtehidi demişse o anlamamış demek gibi bizim bir haddimiz de değil, hakkımız da değil demiştir ve Müslümanların bir kısmı o sözü öyle kabul etmiştir. Bize göre Kader, yani Allah'ın takdiratının içerisinde şer yoktur. Allah'ın takdiri ise her şey hayırdır. Biz sevsek de sevmesek de, beğensek de beğenmesek de, hoşumuza gitse de gitmese de, Kur'an'da buyurduğu gibi bazı şeyler olur sizin hoşunuza gider ama o sizin için kötüdür, şerdir. Bazı şeyler olur ki sizin hoşunuza gitmez ama hayrınız da ondadır. Ee, bize göre kaderin tamamı hayırdır. Peki şer diye bir şey yok mu kainatta? Vücudu haricisi şer olan bir fiziki yapı yok. Şerden maksat e, ki şerrihi minallah Teala derken mükellefin yaptığı negatif şeyler, değerler, kötülükler. Şer budur. E bu Allah'tandır dediğiniz anda bizim yorumumuza göre sorun vardır. E, yani şer Allah'tansa cezasını kul niye çeksin? Yani kötülük Allah'tansa şerri Türkçe'ye çevir bakayım. Kötülük de Allah'tan, iyilik de Allah'tan. Peki kötülük Allah'tansa ben niye cezasını çekeyim? İyilik Allah'tansa mükafatını sen niye alıyorsun? Bu da bir adaletsizlik olur. Birimize şer yazmış, şere düşüyoruz. Birimize de hayır yazmış, hayır işliyoruz. E ikisi de Allah'tan zaten ama birimiz mükafatlanıp birimiz cezalanıyoruz. İkisi de Allah'tan fakat bizim birimiz cezalanıp birimiz e, mükafatlanıyoruz. Bu Allah'ın adaletiyle bağdaşmaz. Allah kullarına zulmedici değildir ayet kerimesinde anımsarsak e, yanlış olur. Bu yani uyuşmuyor onunla. Ha buna yeni ehli sünnet ulemasının getirdiği yorumlar var. İrade-i cüziye, irade-i külliye falan diye. E onda o irade-i cüziyeyi de yaratan gene Allah'tır. Sorun çözülmüyor. Fakat ben ehli sünneti eleştirmeyi etik bulmuyorum. Ve bize göre e, orta yerde bir mahluk olmadığına göre Halik aramaya gerek yok. Mükellefin yaptığı kötü iş mükellefin kendisine aittir. İnsandaki kader e, yaratılışı itibariyle, fiziki itibariyle, ömrü itibariyle Allah'ın takdiriyle ilintili. Ancak hareketinde yaptıkları şeylerde, iyilik ve kötülük sayılan şeylerde kaderi insanın özgürlüktür. Özgür olmadığı şeyde ceza ve mükafat olmaz. Yani insan özgürce seçmemişse iyiliği veya kötülüğü, o zaman ceza ve mükafat anlamsızlaşır diye düşünüyoruz. Bunu fazla uzatmaya da gerek yok. Zaten Hazreti Ali de buyurmuş kaza ve kader konusunda e, ne kadar dalırsanız.